Kasino Kazan'dan herkese selamlar dostlar. Çay sponsorluğumuzda Türkiye'nin en iyi, en yeni, en çok kazandıran, kazandırmaya çalışan kanalına hepiniz hop değil. Hepiniz hoş geldiniz kankamlar. Bugün ufak bir kasamız var. Bakalım, var bir hayalimiz. Var bir hayalimiz. Arkadaşlar böyle görüyorum ya, adam 1000 TL atıyor, 50.000 alıyor. Var mı böyle bir şey ya? Hani bu bize neden denk gelmesin? Oyunun açık olduğuna inanıyorum. Oyunun açık olduğuna inanıyorum. Ha ya. Hadi be. Neyse, olsun olsun olsun. Güzel bir başlangıç. Bu oyunun bizi bugün sevdiği anlamına geliyor olabilir kankamlar. Umarım izleyen, evet bu sohbetli olacak belli abi ya. Bu maceramız uzun sürecek çünkü yani ya da çok kısa sürecek arkadaşlar. Şimdi bir şey vermezse zaten kaybediyoruz. Evet arkadaşlar, çok büyük bir kazanç yaptık. 900'le girip 400 oldu abi. Şöyle bir farmın şunu bir düz 400 yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz bunun ilacı farm. Ha güzel, bir daha 8 geldi. Bunu da yap. Hadi, bırakmıyor arkadaşlar bir türlü. Güzel. Çok iyisin. Lan bizi 500'e götür hadi. 500'e çıkar kardeşim bizi. Güzel olsun. Olsun. Şöyle biraz arttıracağım kankam. Biraz arttıracağız. Olsun. Devam. Farmlıyoruz arkadaşlar. Farmlıyoruz. Yapacak bir şey yok. Oo, buradan bizi içeri alsa 1200'den derken olmadı. Tamam. Şimdi şöyle bir şey var. İlacı farmlamak tabii ki. Ben yani şu 900'lük kasamızı bir 10.000 yaparsak güzel olur ya. Düşünsen paranın kaç katındasın ya. Şöyle biraz da şuradan farmlayalım. Hadi bakalım kankam. Yani 10 katı efsane olur diye düşünüyorum. Bizi izleyen tüm dostlarımıza kardeşim buradan selamlar olsun. Emre'mize, Onur'umuza, Buse Hanım'ımıza, Sena yengemize, Deniz'imize, izleyen izlemeyen herkese kankamlar selamlar olsun. Bu ufak ufak böyle sonuna kadar gitmeyi düşündüğüm bir şey olacak. Gözden tabii ki çıkardığımız bir miktar 900 TL. Gün içerisinde tabii başka kayıplarımız da oluyor. Ama işin ilacı farmlamak arkadaşlar. Böyle bol bol. Şimdi ben o 400'e sabitleyene kadar, hadi 2000'den alsan içeri. 400'e sabitleyene kadar şöyle onu da yapayım. Tamam güzel. Bayağı farmladık arkadaşlar. Alalım bakalım ne olacak. Yine 200 verirse 200'le, 300 verirse 300'le devam edeceğiz arkadaşlar. Ama içimden şöyle bir, nasıl diyeyim, 6-7 bin geçiyor ya, kazanırız arkadaşlar. Evet. Bayağı farmladık çünkü oyunu bayağı bir doyurduk. İyisin kankam, muz verdin. Çok güzel.
Süper oldu bu. Bak. Bak şimdi bu güzel oldu. İşin boyutunu değiştirdi arkadaşlar. Bizi 1000'e attı. 1071 Zonguldak'ın Malazgirt'in fethi oldu arkadaşlar. Hadi bakayım. Güzel 1000 TL'miz oldu. Devamın olsun biraz böyle x'li mixli. Tamam güzel. Olsun tamam. 1000 TL'miz oldu arkadaşlar. Tamam güzel oldu. Şimdi sandım ben şimdi. Hadi bakayım ya. Kanka bunda ya verirsin ya 100'e 200'e alımdan devam ederiz. Hadi bakayım. Şans bizimle olsun. Vallahi bir tane yakalım şöyle bir tane böyle. Evet. Şöyle. Phoenix kardeşim için yaktım. Evet. Yok duruyor ya. Vallahi bizi batırdın. Abi vermiyorsan verme ya. Evet vuruyor yine. Tamam vuruyorsa güzel. Çok iyi. X verirsen olay başka yerlere gider kardeşim. Tamam olsun. Olsun. Son anda arkadaşlar. Son anda. Son anda. Güzel oldu bu. Aferin. Güzel. Güzel. Ufak ufak koyduk vallahi ya şeyin üstüne. Kasamızın üstüne. Güzel oldu. Ha 900'le başla iki katına çıktık sayılır ya. Şanslı alımım. Oyun hafif böyle bir açıldı. Kötüden gidiyordu. Kötüden gidiyordu. Ama açılmaya başladı. Açılmaya başlayınca yapıştırdık şanslı alımımızı. Eğer bu kulvardan da kardeşim kurtulursak önümüz açık. Ama vermezse de olduğumuz yere kalır, içine çeker bizi. O güzel oldu bu. Tamam bak bu bir rahatlattı bizi. En azından bir 600-700 TL versen be kankam. Alımlarımız yine o civarlarda devam etse. Yok. Verme senin, verme. Verme lan. Verme totemi yapıyorum arkadaşlar. Verme. Verme kardeşim, gerek yok. Tamam, vermiyorum dedi ve 2x verdi. Ya böyle ekranı komple yok ediyorsun. 3x nedir be? Burada da bir şey vermez zaten. Evet arkadaşlar bu sefer... Aha! Çok iyi. Aferin sana. Süper gidiyorsun. Çok iyi oldu bu. Bak bu kulvarı atlattık mı tamamdır o abi. Çok çok güzel oldu. Efsane bir sensation oldu. 900'den 7000'e yaklaştık. Helal be sana.
Güzel oldu. Bak işin boyutu değişiyor arkadaşlar şimdi. Hazır veriyor kardeşim. İşin boyutunu değiştireceğiz. Şundan bir yudum alayım şöyle. Hayda. Hadi bakayım. Açılmışken üstüne gideceğim abi. Ne gele gele diye bir laf var ya. Ne gele gele. Hadi kankam. O kulvarı atlatan bu kulvarı da çok güzel. Of lan güzel deme be. Güzel deyince. Bu arada arkadaşlar içeriklerimizi izleyenler sadece bir saniyeliğine durdurup bir beğeni. Ay. İyi güzel. Bu da güzel. Bu da bize bir sensation yazdırır. Sadece bir beğeni ve güzel bir yorum alabilirsek. Tabii kötü yorum istemiyoruz. Abi. Kötü yorum kim ister ki? Biz de isteriz ki iyi yorumlar gelsin. Hadi be, bir tane daha şu mavi sabunundan atsaydım be kardeşim. Olsun ama en azından zarar yazdırmadı ve hala alımımız devam ediyor. Güzel. Karpuz. Çok iyisin. Süper oldu be. Abi 20x daha geldi. Efsane şu an var ya. Bakayım efsaneyiz. Abi 910 katının fazlasına çıkardık zaten. Güzel. Çok. Muz ver muz. Şey muz değil lan. Üzüm lan. Meyveleri karıştırdım ya. Şu an bayağı rahatım. Vermezse de vermez. 900 TL'yi 13.000'e getirmişiz. Baksana şuna. Durur muyuz abi? Durmam. Durmayacağımı söyledim. Şöyle oyun hazır açıkken kankam. Valla yine diyorum ne gele gele. Hadi kankam, hadi kankam. Burayı da atlat. Oy, burayı da atlatırsak bayağı bir 3 kulvar atlattık. Atma böyle tablolar be. Ya sen yapma be. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Evet. Güzel karpuz verdin. Büyük bir x at kardeşim. Tam bari spine sokmuş. İyi tamam. Spine sok. Aa, güzel. 4 4 de verdi. Tamam güzel, 4x de verdi. Tamam spine sok. Hadi kankam bari bir 1500-2000 yap şunu ya. Zararımız çok olmaz. Tamam güzel.
Dediğimizi yapıyor ya. Muz verdin. Erik verdin. Vallahi verdi. X ver. Çok iyisin.
Nice.
Oğlum süpersin. Devam. Lan sesim kısıldı. <clears throat> Bir de 10 durmuyor.
Yummy.
Erik ver. Efsanesin. İşte bu be. Congratulations'ınızı ha. Yürü be. Yürü be. Efsane vurduk. Efsane. Ben böyle congratulations'lı şeylere tabii biz arkadaşlar alışırız da. Yani şu kasadan şuraya gelmemiz efsane oldu. Başım döndü ya bir an. Ama durmayacağım. Ha var ha yok. Öyle bir şarkım vardı ya. Düşüneyim bir de, ha var. Yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şarkı yoktu. Efsaneyiz arkadaşlar. Baksana. 900 TL'den resmen şuradan 30 daha ekleyelim. Yani olmuş. 20 27 bin olduk. Efsane. Abi devam. Yok yok, büyütmeyeceğim daha fazla 7000'i. 7 de bana çok vermiyor ama olsun. Hadi kankam. Şunu da atlatalım. Yaparız be. Var bir hayalimiz be. Var bir hayalimiz be kankam. Görelim bir 50 bin 50 bin bir şeyler ya. Aferin, üzüm verdin kanka. Ay yeşil verse. Of. Tekte kaldı. Yeşil jelibonumuz gelmedi ama olsun kankam. Güzel. Lan güzel deme deme. Deyince olmuyor. Direkt kesiyor sanki beni dinliyor arkadaşlar. Tamam, burada belliydi zaten hemen keseceği. Tablo çok dağınıktı. Tamam olsun, yapacak bir şey yok. Bir kerelik böyle yapar, sıkıntı yok. Biz ne yaparız? Gideriz abi. 14, 15, 10, 17, 18, 19, 20, 21. Matematiğimi kimse sorgulama. <laughs> 7000. Yani hiçbir şey vermezse bile 7000 verir kardeş. 7000 cepte oluyor. Aynen 8000 hatta. Var bir hayalimiz. Valla şu hayalimiz için yeşil versen. Hayalimiz için ilerliyoruz arkadaşlar. Büyük riske girdim ama umarım en azından yarısını versin ya. 14'lük kaldık. Yarısını ver bari be. Yapma be. Güzel mavi. Aferin tamam. Muz X. Tamam X ver kankam. Tamam X ver be. Olsun tamam 6, 5, 11. Güzel. Yarısını kurtardık arkadaşlar. Tamam yarısını kurtardık. Burada ne gele gele hadi bakayım bir sensation son bir kez. Vermedi. Aa spin verdi. Doğru doğru doğru. Abi gözüm sağdaki iki taneye gitti. Solu görmedim hiç ben ya. Hadi kankam. Bu güzel bir işaret. Ya buradan ne vereceksin ki?
Yapma be. Verdin işte spin. Güzel. Bir spin daha ver lan. X ver bari. Tamam yine 11x. Güzel. Tamam tamam. Çok az bir zararla sıyrılmış oluyoruz arkadaşlar. Tamam minik ufak bir hasarla atlattık arkadaşlar burayı. Ufak bir hasarla ama hayalimize devam kardeşim. Hayalimize devam. Hadi bakayım 15. 15 severim. Bakalım 15 bizi sever mi? Tamam. Hadi be. Elim titriyor lan basarken. Harbi elim titriyor basarken. Hadi kankam. Yo tablo çok kötü ya. Aha düzeldi. Çok iyi. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Güzel. Güzel güzel başladık. Paramızın 3'te 1'ini hemen hemen kurtardık gibi bir şey. Yapma be. Çok dağınık atıyorsun be. Evet arkadaşlar bayağı bir dibe geriledik şimdi tekrar. Tamam. Süpersin. Gerilemedik arkadaşlar. Tamam. Muz verdin kankam. Çok güzel be. Süper. Son anda da bir 4x'iydi. Tamam arkadaşlar sakin. Gerileme merileme yok. İleri kardeşim. Gerileme merileme yok. İleri gidiyoruz. Son sürat. Tamam güzel. Şimdi hadi. Çok iyi. Allah'ım biraz daha. Süper oldu bu. Bu süper oldu bu. Harbi efsane oldu bu. Bir önceki alımın zararını da kapattık arkadaşlar. Abi 900'e inanamıyorum şu an. Lan 39 ettik. Tam gaz. Bak burada verirse güzel şeyler verir. Bak 200 TL'ye 600 TL. Olsun. Mavi ver. Çok iyi. Abi 200'e 900 aldık ya. Bir daha. Çok güzel. Devam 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 devam. Tamam. Zarar yazmadı 200 TL'mize. Hadi bakalım. Ya o... Ay, elim titriyor var ya. Vallahi aldım. Ama 900'e 20 binimiz var zaten abi. Hiç sıkıntı yok. 20 binden aşağı düşürmeyeceğim. Kesinlikle düşürmeyeceğim. Harbi üzülürüm. Güzel. Çok güzel. Devamın olsun. Tamam olsun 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 olsun. Çok güzel. Çok güzel aldık. Çünkü paramızı kurtardık. Bir şey söyleyeyim. İnan, yani bugüne kadar bayağı oyun oynadım. İlk defa böyle çok güzel. Abi X ver be. Kalbim çarpıyor. X ver artık be. Hay mavi de tekte bırak. Kalbim çok kötü. Kalbim zaten çarpıyor arkadaşlar bu arada. Ama böyle bir stres yok. Elim ayağım titriyor.
Bir şey vermez burada. Ya harbiden kalbim duracak ya. Yok verme. Tamam olsun. Olsun, zarar yazmadı. Elime üstüne gitmeye devam abi. Ver bu el ver. Ver bu el ver. Elim titriyor ver. Ver vicdanını ver. Ay, güzel. Oy. Çok iyi. Lan buradan içeriye alsan neler olacak? Evet arkadaşlar şeyin alımı da büyük oluyor. 250'ye 3600. Oy. 20.000'den aşağı düşmeyeceğim. Kesinlikle orada bırakacağım yani. Kesinlikle duracağım. Hayalimizi gerçekleştirme çabası. Bu arada kalbim var ya, ilk defa herhalde arkadaşlar bir böyle bir şey yok. Öyle bir çarpıyor ki. Harbi titriyorum ya. Güzel. Ya çok fena ya. Çok fena var ya şu an. Elim ayağım titriyor. X atmıyor. Alım büyük oldu ya. Ya hiç mi vermezsin? Tamam. Çok iyi. O nasıl bir X yağmuru lan? Efsane oldu bu. Uf. Tamam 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 tamam. Tamam tamam güzel. Kurtardık ya. Çok minik bir sıyrıkla arkadaşlar atlattık. Minik bir sıyrık. Üstüne gideceğim ama. Bir yerde artık uçurması lazım. Tekrar. Hadi ya. Vallahi titriyorum ya. Lan 17.000'den ben 20'den düşmeyecektim ya. Verir herhalde bir 1500-2000 verir yani 25'in hatırına. Ulan kalp gelseydi ne. Tamam. En azından 20.000'imiz cepte arkadaşlar. Güzel. 20.000'in üstü hatta. 25.000'e yakın cepte. Tamam, kafamda o zaman 25'ten aşağı düşmemek var. Çünkü 9 TL'ye 25 TL efsane güzel. Biraz daha X ver. Çok güzel. 10x daha verdi. Tamam. Paramızın yarısından bir tık fazlasını tekrar kurtardık. Bir yerde vereceksin ama nerede ya? Lan hayalimiz var. Buradan buraya gelip max alım yapmak. Hadi be kankam. Tamam. Olsun. Güzel. Mavi ver. Verdi valla. X at. Süpersin de. Biraz daha devam et. Süper 15x daha. Abi olay budur. Of. Olay budur. Devam, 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 devam. Lan.
Abi 900 TL'ye 72 bin. Daha ne olsun? Ama devam edeceğim. Ne demiştim? Var bir hayalim demiştim. Git. Hadi bakalım. Abi kalbim titriyor ya. Kalbim titrer zaten. Elim ayağım titriyor ya. Böyle bir şey hiç yaşamadım var ya. Yürü be koçum. Hadi oğlum. Elim titriyor var ya alırken. İlk defa alımlarda elimin titrediğini hissediyorum ya. Vallahi susacağım artık. Yemeğim konuşamıyorum var ya. Düşürme be. O kadar da düşürme bizi. Ver bir şeyler. Var yarısını marısını ver. Mavi ver kankam. Tam 10x'de 6x'imiz var. Güzel. Tamam güzel. Sakin. Çünkü hemen çarpanımız artıyor. Baksam 13.000 aldık bile yani. Güzel. Bir kere daha böyle bir alım verirse güzel olacak. Hadi be kankam. Yine son alımdan mı vereceksin? Hadi bakayım sonda mı? Tamam güzel. Karpuz ver. Biraz daha X kankam rica edeceğim. Birazcık X. Tamam muzu da verdin. Çok güzel bir 10x daha indi. Olay budur. Olay budur. Olay budur. Vallahi hayalimi yapacağım ya. Max'tan alacağım abi. Abi 900'e geldiğimiz yere bakar mısın? Burada bir şey vermezsin. Verdi 3x tamam güzel. Abi başım çatladı. 82.900 TL'ye 82.000 çıldıracağım. Harbi çıldır. Lan zaten konuşmayı bilmiyorduk. Sürekli takılıyorduk. Daha beter olduk ha. Hadi oğlum. Farmımızı da yaptık. Bak daha bitti. Daha en üst seviyedeyiz. Daha ne yapalım? 900'e bu benim rekorum. Daha böyle bir şey bir daha göremem. Mümkün değil. Hazır gelmişken pişman olmayacağım arkadaşlar. Kaybetsem de pişman olmayacağım. Şuradan gelip çok güzel bir X verirsen bizi rahatlatırsın. Olsun onu X çok güzel. Yani şuradan gelip 900 TL ile gelip 1 milyar bile değil 900 TL ile gelip şu alımı yaptım ya. Olay benim için bitmiştir abi. Nirvana mı dersin artık, zirve mi dersin, ne dersen. Kasa 100 katı olacak var ya. 100 bin olursa 100 katı olacak ya. Görecek miyiz? 80-82 katını gördük ya. Güzel. Tamam, üzüm verdin kardeşim. Vermedi, tamam.
Bir daha alırım. Çok az bir zararla atlattık sanki. Evet. Bir daha deneyeceğim. Vallahi sonra bırakacağım, yeter. Gerçekten elim ayağım titriyor arkadaşlar. Gerçekten. Elim ayağım titriyor ya. Böyle bir şey yok ya. Lan oradan böyle bir kasa şöyle gözümün ucuna alayım. 24'e nasıl düşüyorsun ya? X ver X. Vicdansız oyunu X ver. Artık alımlar şu 3000 bile gelince bize küçük geliyor artık ya. Yok böyle bir şey. Spin ver lan buradan. Vermedi. Olsun. Çok güzel ya. Getirdi mi? Çok güzel getiriyor. Baksana 17.000. Biz normal alımlarımızda 17.000 gelse oturup ağlıyoruz arkadaşlar. Güzel 25x'imiz de var. Abi süper oldu. Harbi konuşacak derman yürek derler ya arkadaşlar. Böyle yürekten bir şey gelmiyor ya. Şu an gerçekten o haldeyim. Gerçekten bu son olsun yeter ya. Ver bir şey daha. Tamam. Çok güzel. Süpersin. Süper. Başım dolandı desem inanır mısınız arkadaşlar? Başım şu an dolanıyor arkadaşlar. Başım dolanıyor. Çok iyi. Süper devam. Biraz daha X. X biraz daha X. Tamam 2x de olur. Çok güzel oldu bu. Abi efsaneyiz. İşin mevzu bitti abi. Mevzu kesinlikle bitti. Abi alacağımızın efsanesini aldık. Yemin ederim duracağım. Of. Abi like atın, abone olun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki çılgın videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.